Sürekli yeni dönemden bahsedilirken tüm değişim ve dönüşüm, öz farkındalık maddenin ötesinde enerji alanlarında başlıyor. Bu nedenle ışık yollarını temizlememiz şart. Işık yollarının üzerinde oturan maddesel kimlikleri bir kenara bırakmak gerekir. Nasıl bırakırız sorusuna gelince, önce kendi yapıp ettiklerimizin bir listesini oluşturalım. İnsanın kendine şahitliği yeter. Kimseyi yargılamadan, suçlamadan, kendi öz varlığımızdan, nefis, ego, ne dersen de oralarda neler var kendimize itiraf ederek başlayabiliriz. Düşüncelerimiz ve duygularımız enerji dalgaları oluşturur. Enerji sürekli olarak frekans aralığında etkileşimler gerçekleştirir. Bu etkileşim önce kendi içimizde başlar. Her eylem kana karışarak bedenimizde dolaşmaya devam eder. Kanımızda hangi enerjiyi dolaştırırsak o oluruz. Yani düşüncenin sonucu. O zaman ne düşündüğün, hangi eylemleri gerçekleştirdin, hangi alanlarda tutmaya çalıştığını en iyi sen bilirsin. O zaman şimdi kendi kendine gerçekleri yazdığın notlar almaya başla. Bunu yapmaya başladığında çözümlerin de ardı ardına gelecektir, bana inan. Duygularımız, düşüncelerimiz bir enerji dalgası yayar. Bilinç enerjinin kendisidir. Evrende olan enerji insan bedeninde duygunun, düşüncenin frekansı ile açığa çıkar. Geçmiş hayatlarımız ne olursa olsun. Mühim olan şu an ne yaptığımız, ne düşündüğümüzdür. Yeni bir realite, yeni bir yol oluşturmak, yeni fikirler, çözümler üretmeye başlamak, bunlar geçmişe takılarak yapılacak işler değil. Geçmiş bize sadece rotamızı yeniden ayarlamak için yardım edebilir. O zaman yapacağımız her şey şimdi ve şu andadır sevgili dostum, yol arkadaşım. Sevgiyle kal.